Arkadaşlar, iyi çalışmalar. Bugünkü uygulamamızda e, yapmış olduğumuz veri tabanlarını yedek alacağız. E, ya da bir başka bilgisayardan e, oluşturduğumuz veri tabanını kendi bilgisayarımıza taşıma işleminin nasıl olduğunu göreceğiz. Manuel olarak taşıma yapabileceğimiz gibi script kodlarını e, kaydederek de yedek alma işlemi yapabileceğimizi göreceğiz. Bunlar arkadaşlar örnek uygulamalarla daha iyi anlaşılır. Hemen S Q L Server'ımı açıyorum ben. Bir önceki uygulamamızda en son Ö G R V T diye bir veri tabanı oluşturmuştuk. İçerisinde de iki adet tablomuz vardı. Kimlik ve not. Kimlik tablomu sağ tıklıyorum. Edit Tab iki yüz. Gördüğünüz gibi üç kayıt var. Not tabloma da Edit Tab iki yüz diyeyim. üç kayıt da burada var. Arkadaşlar, ben bu veri tabanımın çok fazla veri kaydı olduğunu varsayarak yedeğini alacağım. Yani silinme, bozulma ihtimaline binaen. Bunu hemen şöyle yapacağız. Veri tabanıma sağ tıklıyorum. Task diyorum. Backup diyorum. Varsayılan zaten S Q L'in kurulu olduğu yer geliyor. Burada backup diye bir klasör var. Onun içerisine yedek alacağım diyor. Eğer siz farklı bir yer istiyorsanız add deyip şuradan farklı bir yer seçebilirsiniz. Bilgisayarınızın e, D'sine, masaüstünüze seçebilirsiniz. Ben bu bölümü e, aynen bırakıyorum arkadaşlar. OK diyorum. İşlem başarıyla gerçekleşti dedi. Yani şu an veri tabanımın bir yedeğini aldı. Biz bunu bir de scriptlarla alalım arkadaşlar. Bunu sağ tıklıyorum tekrar. Task, az önce backup demiştim. Şimdi generic script diyorum. Burada ileri diyorum. Next diyorum. Arkadaşlar, şurada advanced var. Belki sizinki farklı sürümse bir önceki bölümde de advanced gelebilir. Eğer tablomdaki bilgilerimi de almak istiyorsam, veri tabanındaki bilgilerin tamamını da almak istiyorsam, az önce gördüğümüz gibi üç tane kaydımız vardı. Yani onun gibi tüm kayıtları almak istiyorsam Advanced bölümüne geçip burada arkadaşlar data, yani veri sekmesini bulmamız gerekiyor. Benimki burada üçüncü alttaki üçüncü bölümde data. Bu varsayılan false'tur. Yani verileri, yani içindeki verileri istemiyorum anlamında. Ama eğer siz verileri de almak istiyorsanız bunu true'ya dönüştürmeniz gerekiyor. Bir önceki konularda trigger'i görmüştük. Trigger'leri de almak istiyor musun diyor. False diyor. Varsayılan false ama bunu true yapabilirsiniz. Bunu da almak istiyorum gibi. Ben uzun süreceği için bunları false olarak bıraktım. Bana bilgiler e, deneme amaçlıydı. Kullanacağım bilgiler değildi. E, next diyorum. Bir de şurada arkadaşlar bir geri geleyim. Script'ı nereye aktarıyorsun diye soruyor. Ben varsayılan belgelerin içerisinde bir script klasörü ismiyle atacağım diyor. Ben fark etmez, burada olması benim için uygun. Siz burada eğer nereye kaydedildiğini bilmek istiyorsanız şuradan kayıt adresini belirtebilirsiniz. Belgelerimin içerisi geldi varsayılan. Ben orada dursun diyorum gene. Next diyorum. Next diyorum.
Evet, script'larla veri tabanımın yedeğini aldım arkadaşlar. Şimdi veri tabanım Ö G R veri tabanıydı. Bunu silelim arkadaşlar. Delete ile sildim arkadaşlar şu anda. Tabi S Q L'i biraz açıp kapattığım için, yani burada e, Ö G R veri tabanının içerisine girip çıktığım için şu an silmede biraz zorlanıyor. Bunun zaman kaybı olmaması için ben şu şekilde, evet silme. Evet, şu an açık olduğu için bir önceki şeyde onu biraz zorlanacak. Onu şöyle yapacağız arkadaşlar. Ben bir kapatayım şöyle. Yani bu veri tabanı üzerinde açtık tablolara baktığımız için e, silmede yani çalışıyor olarak görüyor veri tabanını. Bir şu an silemedi ya da sildiyse de bir e, şuradan S Q L'e bir tekrar bir bağlanayım. Bağlantıyı kapatıp tekrar yeniden açtığımı bağlanalım. Connect diyorum. Şimdi veri tabanımıza bir bakalım. Ö G R V T hala duruyor. Şimdi silelim arkadaşlar. E, Delete'e basıyorum. Sildim. Herhalde S Q L tamamen kapatmayınca olmayacak. Tekrar e, iptal ediyorum silme işlemini. S Q L'i şöyle kapattım arkadaşlar. Tekrar başlattım. E, yani S Q L veri tabanını her ne kadar kapatsam da arka planda çalıştığı için silemedi. Tekrar açtım. Burada Ö G R V T'yi seçtim. Delete tuşuyla sildim. Çok rahat sildi gördüğünüz gibi. E, şimdi Ö G R V T diye bir tablomu tekrar oluşturacağım buraya. Bunu arkadaşlar bir new query diye boş sayfa açtım. Şöyle büyüteyim isterseniz puntoyu da. Normalde buraya biz create database diyorduk. Ama biz script kodlarını almıştık zaten. Hemen o kodlarımızı, kodlarımızı buraya yapıştıralım. Şuradaydı. Belgelerimin içerisine atmıştım ben. Bunu tuttum arkadaşlar şu şekilde. S Q L'in içerisine geldim. Buraya bıraktım. Otomatik o yedek aldığım script kodları burada gördüğünüz gibi. Diyor ki bana create database Ö G R V T diye bir database oluşturacağım diyor. Ve içerisine gerekli sütunları oluşturacağım diyor. Biz de tamam dedik. Yani zaten Ö G R V T diye veri tabanımız vardı ama sildik. Şu an yok. Execute diyorum. İşlem başarıyla gerçekleşti dedi. Şimdi bakalım arkadaşlar, database'imi yenileyeceğim. Ö G R V T diye bir tab veri tabanım gelmiş mi? Yeniledim. Bakalım hemen. Ö G R V T gördüğünüz gibi geldi. Ben tabi içindeki verileri yedeklememiştim, istememiştim. Sadece e, tablo isimleri gelsin demiştim. Hemen kimliğe sağ tıklıyorum. Edit Tab iki yüz.
Gördüğünüz gibi tablom boş geldi. Ben sadece tabloları ve e, sütun isimlerinin gelmesini istemiştim. Verileri istememiştim. Yedek alma bu şekildeydi arkadaşlar. E, yani scriptlarla bir başka bilgisayara taşıyıp script kodunu aynı şekilde bu işlemi yaptığınız zaman e, tabloları da otomatik oluşturmuş olacaksınız. E, bir de vaktimize bir bakayım arkadaşlar. altı dakika olmuş. Bir de mesela bir başka internetten falan indirdiğiniz veri tabanları olabilir. Ben e, yararlandığım, faydalandığım bir sayfa var. İnternet sayfası yazılım kodlama diye. Burada çok fazla S Q L kodlar var arkadaşlar. Tavsiye ederim, çok kullanışlı. Burada arkadaşlar bir e, S Q L çalışma soruları diye bir bölüm var. Burada e, oluşturulmuş örnek bir veri tabanı var. Kütüphane veri tabanı. Bu veri tabanımızı mesela internet kendi bilgisayarımıza kuracağız ve üzerinde çalışma yapacağız. Hemen bunu indirelim. Ben daha önce indirmişim. Bir daha indirelim. İndir dedim. Buraya indirdi arkadaşlar. Hemen eski klasörümüze gidiyoruz. Bunu dışarı çıkardım klasörümün dışına. Kapattım. Evet. Burada arkadaşlar S Q L kütüphane. Bunun içerisinde bir log, bir de kütüphane diye bir iki tane veri tabanı dosyası var. Arkadaşlar bunun ikisini de alıyoruz. Log ve e, kendi dosyasını. İkisini de alıyorum. Kopyalıyorum. Kopyaladım. E, S Q L'ime gir, gittim arkadaşlar. Şimdi şu S Q L'inin e, verilerimin kaybol, kaydedildiği adresi şuradan bulabiliriz arkadaşlar. Sağ tıklayıp e, e, Properties dersek bize der ki S Q L'nin verilerini kaydettiği adres burası diyor. C'nin içerisinde Program Files S Q L Server e, on bir. on bir olanın içerisindeymiş şu adres demiş. İstersek bu adresi kopyalarız ama hemen bulalım o adresi arkadaşlar. Program Files Microsoft S Q L Server. Şuradan C'ye geçtim ben. Program Files Microsoft S Q L Server. Burada S Q L Server on bir buydu sanırsam. Bir girelim. Bu değilmiş arkadaşlar. Şu hemen altındakiymiş. Ona girdim. MySQL'di. Çünkü oradaki adresi de gördüğünüz gibi buraya hemen geliyorum tekrar. MySQL içerisinde diyor gördüğünüz gibi. Hemen aşağıya indirdim bunu. MySQL'in içerisine girdim. Burada data diyor. Verilerimiz burada. Yani benim yaptığım tüm veri tabanları buradaymış arkadaşlar. Sağ tıklıyorum. Yapıştır diyorum. Kütüphane, yani internetten indirdiğim kütüphane veri tabanı buraya yapıştırdım arkadaşlar. Şimdi S Q L Server'ıma tekrar döndüm. Şunu adresi görmek için açmıştım. Bunu kapatıyorum. S Q L Server'ımı şöyle bir veri tabanımı yenileyelim.
Burada kütüphane diye bir veri tabanım şu an yok arkadaşlar. Çünkü sadece veri tabanımın içerisine e, yapıştırmam yetmiyor. Bir de bunu yüklememiz gerekiyor. Buraya göstermemiz gerekiyor. Onun için de sağa tıklıyorum. E, add tag diyorum. Add diyorum. Varsayılan zaten veri tabanım içerisine geliyor. K'ye bastım. Kütüphaneyi bulalım arkadaşlar. Ya da kitap mıydı? Ha, kütüphaneydi. Kütüphane veri tabanımı seçtim. M D F uzantılı. Çift tıklayabiliriz ya da OK dedim. Buraya attı arkadaşlar. Kütüphane M D F, kütüphane log dosyamı. OK dedim. Evet. Şu an bakalım kütüphane dosyamız, veri tabanımız gelmiş mi? K'ye bastım. Kütüphane veri tabanım geldi. İçerisinde de e, işlem, kitap, öğrenci, tür, yazar diye tablolarım var arkadaşlar.